Bakalım Furkan'a.
Deniz, çok teşekkür ediyorum. Sinan Erdem Spor Salonu'ndan bir kez daha ben de iyi pazarlar, yayınlar diliyorum. Çok kıymetli bir isimle beraberiz. Sayın Serdal Adalı'nın listesinde bulunan Özkan Arseven bizlerle beraber ki aslında Beşiktaş camiasının da sima olarak çok aşina olduğu bir yüz Sayın Arseven. Öncelikle hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz bizleri kırmadığınız için.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Hoş bulduk.
Hayırlı olsun hem sizler için hem Sayın Adalı hem Sayın Yücel, hatta Beşiktaş Jimnastik Kulübü için umarım bugün buradan çıkacak olan sonuç hayırlı olur bundan sonraki süreçte.
Evet.
Öncelikle bugüne dair sizin tabii ki hem heyecanınızı hem yorumunuzu, görüşünüzü merak ediyorum. İlk isterseniz ilk olarak bununla başlayalım.
Tabii ki. Yani çok coşkulu bir kongre geçiriyoruz. Beşiktaş'ta yaklaşık ben 24 senedir oy kullanıyorum. Böylesine bir coşkuyu ilk defa yaşıyorum. Bu da beni sevindiriyor. Neden? Beşiktaş'ın içinde bulunduğu şu anki bu düzeni ya da sıkıntıları demek ki kongre üyeleri kendileri burada gelip oy kullanıp Beşiktaş'a destek olup Beşiktaş'ı daha iyi yerlere getirmek için mücadele içerisindeler. Bu çok sevindirici bizim için. Bahsettiğiniz gibi ben 2 senedir zaten Beşiktaş Jimnastik Kulübü'nde İcra Kurulu Başkanlığı yapıyorum basketbol şubede. Kulübün içinde bulunduğu durumu en iyi bilenlerden biri benim. İnşallah Beşiktaş'ın ferahata kavuşması için, iyi yerlere gelmesi için elimizden gelen tüm her şeyi yönetim kurulu ve Başkanımız Sayın Serdal Adalı başkanlığında yapmak için biz buradayız. Adayız. İnşallah kavga gürültü olmadan centilmence, sağlıklı, sıhhatli bir seçim geçiririz. Bunun sonucunda da kazanan zaten Beşiktaş olacak. Her iki aday da çok değerli bizim için. Hani Hüseyin Bey de benim çalıştığım, daha önceden görev aldığım bir Beşiktaş Başkanı olarak bulunan bir kişi. Sayın Serdar Adalı'ya inandım, güvendim. Onun ekibinde olmaya karar verdim. İnşallah bundan sonraki süreçte de Beşiktaş için ve Beşiktaş basketbol için kendi adıma sanırım başkanım o göreve bizi layık görür. Beşiktaş basketbola yine devam ettireceğini düşünüyorum. Daha iyi yerlere geleceğini umuyorum, ümit ediyorum.
O zaman basketboldan biraz konuşmaya devam edelim isterseniz Sayın Arseven.
Tabii ki.
Bundan sonraki süreçte bunu affınıza sığınarak soruyorum. Beşiktaş Basketbol Şubesi'nde tabii ki kongrenin kararı Sayın Adalı'nın başkanlığı yönünde olduğu takdirde bir küçülmeden mi bahsedeceğiz yoksa bundan sonraki süreçte daha da büyüyen bir Beşiktaş Jimnastik Kulübü Basketbol Şubesi mi göreceğiz?
Hı hı.
Nedir bundan sonraki planlama basketbolda?
Evet. Basketbol şubesiyle ilgili planlamayı biz bu yeni aday Başkanımızla beraber, Serdal Adalı başkanımızla beraber değerlendirdik. Ben bu yola çıkarken zaten Beşiktaş basketboluna fayda katmak için, değer katmak için bulunduğumu belirttim. En başına dönersek 14. olan bir takımdan geçen sezon yarı final oynayan hem Türkiye'de hem evet Avrupa'da yarı final oynayan bir takım haline getirdik.
Tüm camianın gurur duyduğu bir basketbol takımı vardı gerçekten.
Bu sene bunun altına düşmeden ligi ve Avrupa'yı tamamlamak istiyoruz. Bizim genel planımız aslında bu seçim baktığınızda 5 aylık bir seçim. Mayıs ayında yeni bir seçim başlayacak. Biz bununla ilgili olarak da tekrardan çalışmalara başlayacağız eğer ki kazanırsak.
Evet.
Ama bizim hedefimiz bu 3,5 senelik bir analiz. 3,5 sene içerisinde inşallah Beşiktaş'ı şimdikinden daha iyi yerlere getireceğiz. Sizin sorunuza geliyorum. Beşiktaş basketbol hiçbir zaman küçülmez. Her zaman hedeflerin üzerine koyarak gider. Biz de zaten bunu yapmış olduğumuz ara transferler, şimdi bunun evet son takviye, bundan sonra eğer ki biz seçilirsek yarın sabahtan itibaren ben tekrardan Manisa'da yarın maçımız var.
Ki son takviye, evet. Plavšić.
Maça gideceğim. Basketbolun devamını sağlayacağım. Bir Efes maçımız var. Avrupa maçlarımız var. İşte bu maçları başarılı bir şekilde bu sezonu tamamlayıp önümüzdeki sezonda bu sezondan daha iyi başarılı bir takım. Şimdi şunu söylemek istemiyorum. Hedefimiz Euroleague. Çünkü Euroleague'de Euro Cup şampiyonu olduktan sonra Euroleague'e katılabiliyoruz. Ya da işte Wild Card olabiliyor.
Evet.
Wild Card da çok zor şu sıralar. Bilhassa küçülmeye gidiyor Euroleague'de. Bundan dolayı da Euro Cup şampiyonu olduğumuz takdirde Euroleague'e özel bir kadro oluşturacağız. Tabii ki şu an yapmış olduğumuz bütçenin yaklaşık 3 katı 4 katı bir bütçe gerekiyor oralarda. Biz bunları yapmak için zaten buradayız. Yönetim kurulu üyesi olarak da eğer bu seçimi kazanırsak daha iyi olacağını düşünüyorum Beşiktaş basketbolda. Nedeni de şu, daha önceden bir icra kurulu olarak görev yapıyorduk. Sonuçta bir yönetim kuruluna bağlıydık. Yönetim kurulunun almış olduğu kararlar bizi bağlıyordu. Ama bundan sonraki yönetim kurulu kararlarında Beşiktaş basketbolunun içinde olan birisinin olması Beşiktaş basketbolunun da önünü açacaktır.
Katılımı sormak istiyorum. Saat 13.20. Tabii hala oy verme işlemi devam ediyor.
Hı hı.
Belki şu anda hala bizi izleyen Beşiktaş kongre üyeleri de olabilir. Hem bu anlamda sizden bir çağrı varsa tabii ki onu da seve seve dinlemek isteriz.
Hı hı.
Bir yandan da aslında biraz takvimden dolayı da düşük katılım beklenen bir kongreydi.
Hı hı.
Yaklaşık şu ana kadar nihai tabii ki rakamı bilmiyorum ama 4-5 bin civarında sanırım şu ana kadar katılım sağlanmış durumda.
Hı hı.
Rakamı nasıl buldunuz ya da bundan sonraki süreçte beklentiniz, katılımla alakalı düşünceniz, yorumunuz ve başında söylediğim gibi bir çağrınız var mıdır?
Hı hı.
Çünkü yaklaşık yine 3,5 saatlik bir süre var, oy verme işlemi devam edecek saat 17'ye kadar.
Hı hı. Evet. Yani bizim beklentimiz 10.000 civarında bir katılım sağlanmasıydı. Mevcutta baktığımızda bu olağanüstü genel kurul olduğu için insanların tatil planları tabii ki oldu. Benim çevremde de aynı şekilde ama Beşiktaş'a sahip çıkmaya davet ediyorum ben genel kurulu. Genel kurul üyelerinin herkesin oy kullanmaya gelmesini rica ediyorum. İstanbul'da olan, şu an İstanbul'da bulunan tüm genel kurul üyeleri gelsin, takımımıza sahip çıksın. Kimi destekliyorlar? İşte beyaz, mavi bizim için hiç önemli değil. Bizim için Beşiktaş önemli. Beşiktaş'ın geleceği için bugün hangi başkan hayırlı olacaksa, Beşiktaş'ın kim hayırlı olacaksa ben onun kazanmasını istiyorum. Açık açık bunu burada beyan ediyorum. Ama tabii ki gönlümüz Serdal Adalı'nın kazanması yönünde. Yani ben 10 bini geçecek diye düşünüyorum. 10 binin altında kalacağını düşünmüyorum.
Geçen yılki katılım yaklaşık 12.000 civarındaydı.
Evet.
Sayın Hasan Arat'ın kazandığı seçim geçen yılki. Son soru olarak şunu sormak istiyorum yine affınıza sığınarak.
Hı hı.
Siz aslında Beşiktaş Kulübü'nde sizin de ifade ettiğiniz gibi sorumluluk anlamında bu belki de görevi yeni alacak bir isim değilsiniz ama özellikle Beşiktaş Kulübü'nün son yıllarda yaşadığı belki de en önemli tırnak içerisindeki problemlerden birisi hep olağanüstü seçimli genel kurul sonucunda yaşanılan kongreler ve yönetim kurulu listeleri, başkanlık görevleri.
Evet.
Bu anlamda tabii ki her Beşiktaşlı bireyin hayali Beşiktaş'ta görev almak, sorumluluk almaktır ama son dönemde yaşanılanlar da aslında biraz cesaret de gerektiren bir karar.
Evet.
Bu dönemde Beşiktaş'ta yönetici olarak görev almak. Sizin bu süreçte Sayın Adalı ile yapmış olduğunuz görüşmede bunu kabul etme noktasındaki motivasyonunuz neydi? Bunu da biraz şahsi olarak da merak ediyorum açıkçası.
Evet. Yani ben şahsen Adalı başkanımla beraber olma sebebim ona tamamen inanmam. Onun yapacağı icraatlar, Beşiktaş'a katacağı değerler benim için çok önemli. Biz Beşiktaş'ı her zaman karşılıksız sevdik. Yani ben en zor zamanında Beşiktaş'ın yine 2 sezon önce içine geldim. Bir sorumluluk aldım. Takımın daha iyi yerlere gelmesiyle alakalı basketbol takımının. Şimdi tabii ki kulüp olarak aynı süreci yaşıyoruz. Şunu söyleyeyim. Ben bu 3,5 sene inşallah hani biz kazanır da göreve devam edersek bu 3,5 sene içerisinde Beşiktaş'ın bu geçmişte yaşamış olduğu hataları yapmayacağı, bu olağanüstü kongrelerin yaşanmayacağı bir süreç olacağına inandığım için ben buradayım. İnanıyorum ki bir sonraki seçim Mayıs ayında da bu yönetim devam ettiği takdirde bir 3 sene sonra olağan genel kurulla başkan adayının belirleneceği bir seçim olacaktır. Benim tamamen şu an bu zor durumda Beşiktaş'ı bırakmak gitmek zaten bize hiçbir zaman yakışmaz. Kulübün içinde olmam hasebiyle de ben bu göreve devam kararı aldım. Yönetim kurulu üyesi olarak bir adayla devam etmesem icra kurulu başkanı olarak yine göreve devam edeceğimi iki adayla da düşünüyordum ama sonuçta dediğim gibi bazı sorumlulukları almamız lazım.
Doğru.
Beşiktaş'ın bu içinde olduğu zor duruma durumdan kurtarmak için elimizden ne geliyorsa yapmamız lazım. Burada da bahsettiğim gibi yani benim vizyonuma uygun bir başkanla devam etme kararı aldığım için Sayın Serdal Adalı'nın adaylık teklifini kabul ettim.
Efendim çok teşekkür ederiz. Bir kez daha hayırlı olmasın diyoruz hem sizler için hem Beşiktaş camiası için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Buradan çıkacak olan sonuç umuyorum Beşiktaş Jimnastik Kulübü için de en hayırlısı olur. Teşekkürler tekrar bir kez daha.
Çok teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum.
Deniz Satar, Beşiktaş Jimnastik Kulübü Olağanüstü Seçimli Genel Kurulu'nda Sinan Erdem Spor Salonu'nda konuğumuz Sayın Özkan Arseven'di. Biz buradan kongreye dair tüm detayları, tüm yaşananları yine A-Spor'da aktarmaya devam edeceğimizi söyleyelim ve sözü şimdilik tekrardan size bırakalım.
Sevgili Furkan, çok çok teşekkür ediyoruz. Gün içinde sana bağlanmaya devam edeceğiz.